Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, kanalın ana temasından farklı bir video ile karşı karşıyasınız. Bugün konumuz e, kalem incelemeleri dediğimiz bir seri. Benim kendi hobim olan bir şeydir. Kalem koleksiyonculuğu ve kalemler. Daha çok versatil kalemler bu arada. Dolma kalem vesaire falan kullanmıyorum. Bugün aldığım <clears throat> güzel bir kalemi göstermek için video karşısına oturdum. Ee, ama kalem tanıtım videosuna geçmeden birkaç şey, bir duyuru yapmak istiyorum. Bu kadar uzun video atmamamın sebebi birkaç sorunlarım oldu. Şahsi sorunlar ve e, sağlık sorunları. Yani bir hafta önce video atmayı düşünüyordum. Zırvalama videosu. Fakat boğaz ağrılarım artınca ve konuşmamaya, konuşamamaya başlayınca atamadım. Ee, zaten topluluk kısmından bahsetmiştim. Neyse, e, şimdi incelemeye geçelim. Şimdi bu kalem küçük bir kalem. Ee, ilk aldığımda hatta şaşırdım. Kaweco'nun bir kalemi, Alman malı. İlk kullandığım Kaweco kalemi. Şöyle göstereyim. Şöyle. Elim biraz titriyor. Şöyle göstereyim. Şöyle yandan. Altın kaplama bu arada, gerçek altın değiller. Şöyle odaklasın. Tırnağıma değil, şuna odaklan. Allah Allah, odaklan. Heh. Kaweco yazısı burada. Çok güzel bir yazı. Gördüğünüz gibi. Bu arada şöyle bir dipnot da söyleyeyim. Şu gördüğünüz eklenti, bu altın kaplama eklenti, bunun gümüş kıs-, gümüş hali de mevcut ve bu yan ürün olarak satılıyor. Ürün e, bunsuz satılan bir ürün. Şimdi bir kutuyu inceleyelim ilk önce, bir kalemden önce. Şöyle koyayım şu kalemi. Şimdi bu kutu Sport'un kutusu değil. Ekrana veririm zaten. Sport çok e, öyle kutulu değil. Kutusuz. Yani farklı bir kutusu var. Bu dolma kalem kutusu ama e, Kaweco'nun kut-, kutu tasarımları güzel olduğu için kendime bir kutu ayarlattım. Şöyle gördüğünüz gibi Nürnberg, Germany. Bunu <laughs> anlamadım. Neyse. License to Write. Sanırım doğru okudum. Kaweco, Germany since bin sekiz yüz seksen üç. Hiç şeyle okuyamayacağım onu İngilizceyle. Böyle açtığımızda tabii ki de bu şeyin, Sport'un kutusu. Bu da küçük bir katalog tarzı bir şey. Fakat içi de güzel duruyor. Bunu çıkartıp kalemlik yapabilirsiniz hatta. Kendi tercihiniz tabii. Kutu gerçekten çok estetik duruyor.
Neyse, e, <clears throat> bu kalem sıfır yedi bu arada. Birçok seçeneği var. Hemen o detaylara giriş yapmak istedim çünkü heyecanlıyım. Böyle güzel bir kalem ilk defa elime geçiyor çünkü. Böyle bir sistemi var. Şöyle açılmıyor. Gördüğünüz gibi diğer kalemlere nazaran. Burası gerçekten, e, güzel. Marka falan gerçekten çok iyi. Bakın şöyle. Ve ben bunu eski kalemim olan, yani güncel, bir önceki güncel kalemim olan Grip iki bin on bir ile karşılaştıracağım. Antrasit model. Gördüğünüz gibi çok gıcır gıcır, mükemmel bir kalem. Faber-Castell'in en iyi kalemi. Faber-Castell'in Grip iki bin on bir haricinde çok tuttuğum bir kalem yok. Şu mercanlı var. Mercanlıyı seviyorum. Bir de diğer kurşun kalemleri, Grip'in kurşun kalemleri. Grip serisi güzel, ona lafım yok ama diğerleri kötü. Grip Matic falan kötü. Neyse, çok fazla detaya boğulmak istemiyorum. Onları diğer videolarımızda gösteririz. Şimdi bir yazı karşılaştırması yapacağız ama yani çok da bunun bir manası yok çünkü uçlar aynı yani. Sadece ergonomi açısından bir yorum yapabilirim. Böyle bir yazayım. Tabii uca Faber-Castell ucu koymadım. Normalde aynı olur. Farklılık var mı bakayım. Şöyle bir gözümle bakayım. Çok da bir fark. Yani Faber'in ucu tabii ki de daha iyi. <clears throat> Neyse. Ben ergonomi açısından söyleyeyim. Tombul kalem seviyorsanız ama sertliği sevmiyorsanız bu kalem size göre değil. Yani çok sert değil. Ama Grip iki bin on bir mesela daha rahat. Böyle daha güzel. Hani böyle böyle yapacağınız güzel bir kalem. Ama bunu böyle böyle çok yapamazsınız. Bu böyle kullanmalık. Çok basit bir kalemdir bu arada arkadaşlar. Bunun special versiyonu da var. Onu da internetten bakabilirsiniz. Gerçekten özel, güzel yapım bir kalemdir. Um, hani çok da fazla karşılaştırılma şey yok ama ergonomisi bir Grip iki bin on bir değil. Onu söyleyeyim. Ergonomik açıdan cort. Onun dışında her şeyi güzel. Ama beklediğinizden küçük olacak arkadaşlar. Grip iki bin on bir ile bunu karşılaştırabiliriz mesela. Gördüğünüz gibi çok küçük. Zaten sport yani adı üstünde, böyle bir konforlu, güzel, hoş. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Bu kadarlık tanıtım yeter. Şöyle karşılaştırıyorum düşmeden. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.